Bir yolcu gemisinin dev dalgalar tarafından alabora olması sonucu yaşanan olayları konu edinmektedir. Gemide bulunan bir grup insanın hayatta kalma mücadelesini anlatır. Bu insanlar, geminin ters döndüğü andan itibaren bir araya gelerek, hayatta kalmak için ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Filmde, gemide bulunan çeşitli karakterlerin hikayeleri anlatılır. Bunlar arasında, gemide tatil yapmak için bulunan ailesiyle birlikte seyahat eden Robert Ramsey ve kızı Jennifer, kumarbaz Vance, geminin aşçısı Gloria ve emekli asker Richard Nelson gibi karakterler yer almaktadır. Filmin başlangıcında, gemiye bir tsunami çarpar ve gemi ters döner. Bu olaydan sonra, hayatta kalmayı başaran bir grup insan, geminin ters dönmüş olan bölümlerinde mahsur kalır. Bu insanlar, önce kendi aralarında yardımlaşarak hayatta kalmaya çalışırlar. Daha sonra, birbirlerine destek olmak için bir araya gelirler ve gemide ilerlemeye çalışırlar. Filmin ilk yarısında, karakterlerin arasında farklılıklar ortaya çıkar. Örneğin, Robert Ramsey, kızı Jennifer'ı korumak için her şeyi yapmak isteyen bir baba olarak tanımlanır. Kumarbaz Dylan Vance ise, sürekli risk alarak hayatta kalmaya çalışır. Gemideki aşçı Gloria, hayatta kalmak için gerekli olan yemekleri hazırlar ve emekli asker Richard Nelson, deneyimleri sayesinde diğer insanlara yardımcı olur. Filmin ikinci yarısında, karakterlerin hayatta kalma mücadelesi daha da zorlaşır. Karakterler, gemide ilerlemek için birçok engelle karşılaşırlar. Örneğin, su baskınları, yangınlar, daracık tüneller ve düşmeye başlayan nesnelerle mücadele etmek zorunda kalırlar. Bu süreçte karakterler birbirlerine yardım ederek birçok engeli aşarlar. Karakterlerin arasındaki işbirliği ve dayanışma, filmin önemli bir temasıdır. Her karakter, hayatta kalmak için birbirine destek olur. Örneğin, Richard Nelson, diğer insanlara stratejik ipuçları verir ve Dylan Vance, birçok tehlikeli durumda kendini feda ederek diğer insanların hayatını kurtarır.